Evet, çiçeklerin de güzelmiş. Şimdi ne yapıyorsunuz? Kül mü katıyorsunuz?
Şimdi kül kattık hocam.
Kül katıyoruz, onu kestiriyor küçük küçük. Kesilecek, ondan sonra pekmez olacak.
Hmm. Bu külü koymadan üzüm kesinlikle pekmez olmuyor değil mi?
Olmaz.
Yok.
Olmaz hocam, kesinlikle.
Eşki düşürüyor.
Sen öğrettin değil mi hanımına İbrahim abi?
Bu öğretti bana.
Ha, o mu öğretti?
Anası da bunu öğretti.
Allah Allah, ne bileyim ben sen öğrettin sanıyorum.
Anası yok hocam, yok. Anası buna öğretti.
Anam yaptı, anam anam.
Allah Allah.
Anası öğretti hepimize.
Eski pekmezcilerden kimse kalmamış. Sen öğrettin mi kızına?
Yok. Kızım ne diyor ha? <laughs>
Abo. Olmadı işte. Burası olmadı.
Doğru söylüyor.
Kattığımız kül de şu. Değil mi? Şurası. Bakmıyor da hiç mi? Öğrenmeyeyim diye. Evet, şu meşe külü olması gerekiyormuş. Şu külden katılıyor. Bir de bizim buranın pekmez toprağı var da. Ondan bulamamış İbrahim abi.
Bulamadık onu.